Komutanım bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu planlarını aslında bir anlamda bizlerin de duymasına sebep oluyorlar. Değil mi bu yazdıkları?
Kamuoyu oluşturuyor.
Bak onu soracaktım. Bunun sebebi ne? Bir kamuoyu oluşturmak mı? Herkese hazırlamak mı? Ne bunun sebebi?
Tabii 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 hazırlamak. Şimdi mesela niye Güney Azerbaycan Türklerini vurdunuz? Şundan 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 dolayı diye.
Ha, çünkü bunlar işte bunun içerisinde
Onun için vardı da bilmem hikaye yaz, gerekçelendir ondan sonra.
yaz hikayeni anlat.
Şimdi onun için <laughs> bu Batı dünyasında bu kamuoyu oluşturma var ya, kamuoyu oluşturma çok önemli bir şeydir. O nedenle onları okumadan ne durumu analiz edebilirsiniz ne de niyetlerini tahmin edebilirsiniz.
Anlayamayız.
Aslında adamlar her şeyi yazıyorlar.
Doğru.
Adamlar her şeyi yazıyor. Libya'ya müdahale. Gene nükleer silah dememişler miydi? Kitle imha silahları dememişler miydi? Hazırladı, hazırladı, vurdular. Irak'a 1981'de vurdular ya. İsrail gitti, nükleer elektrik santralini vurdu Irak'ın. Hiç bunları atom bombası yapacak falan diye.
Doğru.
İran aynı şekilde değil mi? Suriye'ye yapmadılar mı? Suriye'de Beşar Esad'ı da aynı şeyi söylemediler mi? Şimdi o zaman bakın Türkiye için de bu son derece önemlidir.